Merhaba sevgili Öngörü Günlükleri ailesi. Videolardan güncel bir şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Merhaba sevgili ikizler arkadaşlarım, Öngörü Günlüklerinden Ester ben. Sizler için Temmuz ayını değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Hemen başlayalım istiyorum. Evet, Temmuz ayı aslında size birçok konuda umut ve ışık sunuyor. Özellikle bir ile on arasını değerlendirirsek uzun dönemdir beklediğiniz, arzuladığınız gelişmeleri yakalayacaksınız. Hatta bu gelişmeler öyle gelişmeler ki sizin bir nevi bundan sonraki sürecinizi de garantileyen gelişmeler. Bu tabii ki kariyer hayatınızda, eğitim hayatınızda veya duygusal hayatınızda gerçekleşecek. Ee, ama önemli olan o gelişmeyi yakaladıktan sonra hayatınızda birçok konuda yenileşmenin, yeniliklerin olacağını gördüğümüz. Örnek verecek olursak kariyer hayatı devam eden <clears throat> arkadaşlarım için belirgin olan şudur ki, çalışma hayatınızda beklediğiniz bir pozisyonu yakalamak veya uzun dönemdir örneğin müdürünüzle veya patronunuzla konuşmak istiyorsunuz, o fırsatı yakalamak olabilir ve o fırsatı da aslında istediğiniz gibi değerlendirip istediğiniz sonucu alacak olarak ifade edebiliriz size. Bununla beraber eğitim hayatı devam eden arkadaşlarım için ise aslında bu E, ileriye dönük istediğiniz bir fırsatı yakalama. Örneğin yurt dışı eğitim planı veya beklediğiniz bir sınav sonucunun istediğiniz gibi gelmesi ve ondan sonra da e, sonuçla ilgili olarak hareketlilik. Bununla beraber çalışma hayatı devam etmeyen, iş arayan arkadaşlarım için ise aslında e, bu ay doğru iş fırsatları bulma, doğru iş bağlantıları bulma ve bunu değerlendirme ayı. bir ile on arası iş bağlantıları e, ve bununla birlikte doğru işi bulmayla alakalı hareketlenmeler söz konusu. Fakat sizin için doğru işi e, bulma çabasında size yardımcı olacak, sizden daha olgun, konusunda daha uzman, çevrenizdeki insanlardan yardım almanızı da tavsiye ederim. Yani fikir danışmak gibi. Evet, e, öte yandan duygusal hayatla ilgili biriyle onu arasına baktığımızda ise burada e, uzun süre e, süredir beraber olan arkadaşlarım için veya evli olan arkadaşlarım için güzel bir sinyal var. Beraberliğinizde veya evliliğinizde hiç beklemediğiniz bir yeni gelişmeyle karşı karşıya kalacaksınız. Bu yeni gelişme özellikle beraberliği e, devam eden, uzun süredir beraber olan arkadaşlarım için evlilik yoluyla alakalı güzel bir gelişme. Ama evli olan arkadaşlarım için ise Bir evlat müjdesi olabilir veya evliliğinizde istediğiniz büyük bir değişimin başlangıcı olabilir. Evet, geçelim onuyla yirmisi arası Temmuz sürecine. Bu süreç aslında birazcık kendi kabuğunuza çekildiğiniz bir süreç. Ee, beklediğiniz gelişmeler var. İlk adımları atmışsınız ve ilk adımların sonucuna göre de ikinci adımı atmayı bekliyor olarak gözüküyorsunuz. Özellikle kendi kabuğuna çekilme mantık çerçevesinde yapılan bir şey. Ee, süreçten kaynaklı değil. Bunu böyle yapmam gerekiyor dediğiniz için yapacaksınız. Ee, özellikle neredeyse bütün İkizler Burcu arkadaşlarım için onuyla yirmisi arası plan yapma, ileriye dönük yatırım yapma, hem maddesel hem de e, manevi anlamda e, güç toparlama dönemi. Evet, e, geçelim yirmisi ile otuz bir arası olan sürece. yirmisi ile otuz bir arası olan sürece baktığımızda beraberliği olmayan arkadaşlarım için aslında çok güzel bir dönem başlıyor. Çünkü yeni bir beraberlik kapıda olarak müjdelemekte kartlar. Özellikle bu beraberliğin sizler için yeni bir süreci başlattığını görüyoruz. Bununla beraber bu beraberliğin aslında geçmişle de bağlantılı olduğunu görmekteyiz. Yani beraberlik yaşayacağınız ve sonucunun da güzel neticeleneceği bu beraberlikteki kişiyi önceden tanıyor olabilirsiniz. Çocukluk döneminizden veya gençlik döneminizden tanıyor olabilirsiniz. Fakat sonuç olarak baktığımızda bu beraberliğin evlilik vadeden bir beraberlik olduğunu görüyoruz. Ve oluşan evliliğin ise aslında sizin hayal ettiğiniz aile formatını oluşturacağını görüyoruz. Öte yandan bazı İkizler Burcu arkadaşlarım eğitim hayatlarında veya kariyer hayatlarında istedikleri bir başlangıcı yapacaklar. Ve hatta yapacakları başlangıç ailelerine, ebeveynlerine yansıyacak olarak gözüküyor. Yani siz de sevineceksiniz, onlar da çok sevinecek. Aslında ailede bir tamamlanmanın, istenilen gelişmeyi yakalamış olmanın verdiği bir huzur e, söz konusu. Beraberliği olan, evli olan arkadaşlarım için ise zaten Temmuz başlangıç itibariyle başlayan yeni gelişmeler aslında onlarla ilgili sürecin devamlılığını getiriyor. Özellikle Temmuz başlangıcında yaşadığınız evli olan ve beraberliği olan arkadaşlarım için yeni adımlar, bunların çevrenizdeki insanlara ifade edilmesi, özellikle bir müjdenin paylaşılması söz konusu. Sevdiklerinizle beraberliğinizde olan veya evliliğinizde olan yeni gelişmeleri paylaşacaksınız, onlarla vakit geçireceksiniz. Evli olan arkadaşlarım için eşinizin ailesiyle, kendi ailenizle aslında sevindiğiniz bu yeni gelişmeyi paylaşacağınızı görmekteyiz. Evet, geçelim kehanet kartlarına, bakalım onlar ne diyecek. Bu sefer hem beraberliği olan hem de beraberliği olmayan arkadaşlarım için iki tane kehanet kartı seçtim. Duygusal hayatla ilgili beraberliği olmayan arkadaşlarımla başlayalım. Evet, karşımızda Dünyana Işık Ver kartı var. Aslında bu kart sevgili ikizler arkadaşlarım için bu ay çok da dikkat çekeceklerini gösteriyor karşı cins tarafından. Yani kısmetler çok fazla diyebilir miyiz? Deriz aslında. E, fakat önemli olan sizin için doğru insanı bulabilmek ama e, yoğunluklu olarak gözüken zaten Temmuz ikinci yarı itibariyle istediğiniz bir partner adayına erişeceğinizi bize gösteriyor. Evet, geçelim beraberliği olan e, veya evli olan arkadaşlarıma. Karşımda önderlik et kartı var. Bu kart aslında e, partnerinizle veya eşinizle ilgili bir konuda ona yardımcı olmanızı ifade eder. Ona destek olmanız gerektiğini veya onu cesaretlendirmeniz gerektiğini ifade eder. Yani siz siz olun, özellikle onun en azından Temmuz ayında yapacağı girişimler, ilk adımlar konusunda hep yanında durun derim. Evet, geçelim genel kehanet kartlarımıza. Birinci kartımız sorgulama kartı. Bu kart aslında e, onuyla yirmisi arasındaki süreci gösteriyor bize. Biraz önce zaten tarotta da özellikle ifade ettim. Onuyla yirmisi arası duracaksınız, bazı gelişmeleri bekleyeceksiniz. Bir taraftan da süreci sorgulayacaksınız. Sorgulamakta fayda vardır ama özellikle bu kartın belki de en önemli mesajı fazla sorgulamadır. Ee, evet, geçelim ikinci kartımıza. İkinci kartımız umut kartı. Özellikle Temmuz ayı sevgili ikizler arkadaşlarım için birazcık ileriye dönük umutlarla ilgili ışık veriyor bize. Ee, zaten genel itibariyle Temmuz ayına baktığımızda yeni başlangıçlar görüyoruz. Bu yeni başlangıçlar aslında ondan sonra istediğiniz yeni başlangıçlarla ilgili umut etmenize de vesile olacak. Yani ilk adımla ilgili olarak sonuçları göreceksiniz ve artık ikinci adıma kendinizi hazırlamaya, o noktayı umut etmeye başlayacaksınız. Çok da güzel zaten. Evet, Temmuz ayını sizler için değerlendirmeye çalıştım elimden geldiğince. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanala abone olmadıysanız videolardan güncel bir şekilde yararlanmak için kanala abone olabilirsiniz. Önümüzdeki ay çok daha güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.